Tarihin babası Herodot, Pers generali Megabisos'un söylediklerine dayanarak buradan Körler memleketi diye bahseder. Kalkedonya'dan, bugünkü Kadıköy'den. Kaldı ki Delphi kahinlerinin sözünü dinleyerek karşı tarafa yani Sultanahmet'e yerleşen Megaralı Vizas'ın da buradan Körler memleketi olarak bahsettiğini biliyoruz. Daha doğrusu Delphi kahinlerinin buradan Körler memleketi diye bahsettiğini. Biz ne tarihin babası Herodot'a ne de o kerameti kendinden menkul Delphi kahinlerinin sözüne pek kulak asmıyoruz. Çünkü burası Kalkedonya ya da Kadıköy. Cennet İstanbul'un cennet köşelerinden biri. Ne dersiniz?